Döner koltuğa oturar yatar. Hepsi yalan söylüyor. Hiç doğru söyleyeni yok.
Yani bugün muhalefette orada oturabilmek için iktidara ihtiyacı var. İktidarın da orada kalabilmek için muhalefete ihtiyacı var.
Kendi maaşlarına geldi mi artıyor. Asgari ücrete geldi mi?
Ya bazı milleti galyana getirmek için yalan söylüyorlar.
Gerçekleri değil mi gençler? Gerçekleri, doğruları konuşan niye bu yasadan kovulsun? Niye bu yasaya karşı çıksın?
Bence yani şu şartlarda iktidar söylüyor diyebilirim.
Evet, iktidarı indirmek için çeşitli taktikler bunlar.
Çünkü mecliste araştırılması gereken o kadar çok şey vardı ki hepsinin üstü örtüldü veya araştırılmadı.
Çoğu haber kanalları bildiğim kadarıyla e, onların elinde.
Muhalefet iktidarı yalan söylemekle suçluyor, iktidar da muhalefeti. Sizce hangisi daha çok yalan söylüyor?
Bu, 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 lütfen yani.
Sizce muhalefet mi yoksa iktidar mı yalan söylüyor?
İkisi de. Hocam şöyle bir şey var yani ikisi de birbirinin yardakçısı, ikisi de birbirinin uzantısı. Yani dönüp de halkı düşünen bir şey yok zaten ortada. Yani bugün muhalefette orada oturabilmek için iktidara ihtiyacı var. İktidarın da orada kalabilmek için muhalefete ihtiyacı var. İkisi de net değil, ikisi de muğlak.
Yani halkın gerçekleriyle
Yani ilgilenen yok tabii ki hocam yani al teyze söylüyor yani. Yani adam doğru yani adam sarayda oturuyor, sarayından çıkmıyor. Adam kendini imparator ilan etti. E muhalefette sen o koltuğu koruyabilmek için, havadan maaş alabilmek için adam elinden geleni yapıyor. Yani en önceden en azından ya doksanlarda ya da bundan daha öncesinde muhalefet dediğin iktidarın önünde bir engeldi. Bir yanlış karar aldığı zaman onu baskılayabiliyordu. Ya şu an ikisi de birbirinin yardakçısı, anca kavga ediyorlar. Horoz dövüşü gibi kavga ediyorlar. Başka ne yapıyorlar ki abi? Abi bak ben asgari ücretle çalışıyorum. Yani beş bin beş yüz lira asgari ücret alıyorum ve gece çalışıyorum. Gece on dört on beş saat çalışıyorum ben. Ve ben şu an yani aldığım para benim sadece beş altı gün yetiyor. beş altı gün sonra benim cebimde param yok. Yani bu halk şu an böyle durumda. Ha dönüp de yok insanlar iş beğenmiyor, yok bilmem ne falan filan. Ya yalan hikaye bunlar abi. Ya benim refahım, adam geliyor, adam biri çıkıyor diyor ki ya cebinde herkesin beş bin liralık telefonu var. Ya kardeşim zaten o telefon ben kullanayım diye üretiliyor. Benim onu alabilecek refahımın olması lazım. Bu bir lüks değil yani. Bu bir gereksinim. Yani o adamın kullandığı uçağın parasını da ben ödüyorum. Yediği yemeğin parasını da ben ödüyorum. Her şeyini ben ödüyorum. Ama ben açlık sınırında yaşıyorum. Böyle bir dünya yok abi ya. O da yok yani. Doğru diyorsun yani. Açlık sınırının da altında yaşıyorum artık. E şimdi yani dönüp de yani muhalefet de iyi değil. Ya şu yeni çıkan partiler, şurada adam çay dağıtıyor. Ya geldiği zaman o mu daha iyi olacak? Ya da diğeri mi daha iyi olacak? Abi halk yumruğunu masaya vurmadığı müddetçe hiçbiri iyi değil.
Vallahi sanmıyorum hocam. Ya biz biz reayayız ya. Biz tebaayız. Yani
Yani vatandaş olamadık.
abi biz birey birey olamadık. Biz birbirimizle dövüşmek. Hani diyoruz ya abi biz dış güçler mış güçler. Bizim dış güce falan ihtiyacımız yok. Biz bize yeteriz mahvetmek için. Ha biz kendimizi mahvederiz. Bizi bize bıraksınlar. Biz iki dakikada çözeriz yani birbirimizi.
Şu anda onu yapıyoruz zaten.
E yani e ben sana tahammül edemiyorum. Sen bana tahammül edemiyorsun. Herkes birbirinin ideolojisinden tiksiniyor. Ya ideoloji nedir ya? İdeoloji nedir abi? Yani Cemil Meriç'in dediği gibi hani izimler e, idraklere giydirilmiş deli gömlekleridir diyor ya. Bu böyle. Yani insanları senelerdir yok sen sağcısın, yok sen solcusun, yok sen işte ortacısın, yok sen liberalsin, yok şusun, yok busun. Ya mesele bu değil. Mesele kardeşim senin çıkarına bir şey oluyor mu? Yani sen halk olarak yani ay sonunu getirebiliyor musun? Mutlu musun? Refah mısın? Psikolojin yerinde mi? Sağlığın yerinde mi? Yani her şeyini sorunsuz bir şekilde çözebiliyor musun? Çözemiyorsun yani, lanet gelsin izmine de ideolojisine de. Ya biz senelerce bu coğrafyada yani bütün ya bir sürü etnik kimlikle yaşamış insanlarız. Kimsenin kuyruğu kimseye değmemiş. Yani Cumhuriyet kurulalı beri insanlar birbirlerinden nefret eder olmuş. Ki biz Cumhuriyeti bile doğru kuramadık. Yani, yani onun haricinde yani ne desem boş, ne desem kahve siyaseti abi.
Döner koltuğa oturası yatar. Hepsi yalan söylüyor. Hiç doğru söyleyeni yok.
Yani hem iktidar hem muhalefet.
Hepsi aynı yalan söylüyor. Koltuğa bir otursalar hepsinin aynı olacağı.
Yani halkın durumuyla ilgilenen.
Hiç yok. Bak şu kadar şeye yüz elli iki yüz lirayı geçti verip geldim. Şundan doyar mı bir hafta insan? Bir hafta doyar mı şundan hesap et. Hesabını aldık geliyoruz hem de.
Peki bu noktaya niye geldik sizce?
Seçimde insanlarımızdan. Yabancıları doldurduk doldurduk. Damı taşı ekin dedi. Dam taşı ekiliyor olmuyor. Allah yok. Ekmekler çöplerde. Bu derece açık giyilmez bir Müslüman ülkede. Tabii. Müslümanla alakamız kalmadı hiç.
Düzelir mi sizce abla?
Bir savaş olmadıkça düzelmez. Tabii. Bir savaş olacak, ortaya düzelecek.
Teşekkür.
Bir ev kirası olmuş en kötü evler üç buçuk lira zopalı ev. Bir asgari ücretli insan nasıl ödesin onu?
Peki kim yapıyor bunları? Yani bu zamlar, hayat pahalı.
E, şey, serbest piyasa geldi. Herkes kendi istediğine göre yapıyor.
Daha önce niye artmıyordu bu kadar?
Atmıyordu. Asgari ücrete ecicik zam verdi. Acıcık kaşığıyla verdi, küreğiyle geri aldı.
İktidar mı yoksa muhalefet mi yalan söylüyor?
Ya ben siyaset yapmayayım abi. Aynen.
Hangi biri doğru söyledi ki? İkisi de aynı bok dayı. İkisi de aynı bok.
Hepsi altı beş yüz elli de az geldi, elli T L'de aynısı geldi, altı yüz T L'de boğa geldi. Dönüp dönüp oynuyorlar dayı. Kendi maaşlarına geldi mi artıyor, asgari ücrete geldi mi aha dalgayı gösteriyor. Yani bu böyle olmaz.
Doğruyu söyleyen yok diyorsun.
Doğruyu söyleyen Allah için yok ki.
Peki halkın durumu nasıl olacak? Nasıl düzelecek?
Halkın durumu mu? Milletvekili az yedi mi halkın düzelir düzelir dayı. İlk önce o Ankara'dakine düzelmesi gerekiyor. Altı üstüne tosun var ya. Boğa. Bir sene kelepçe taksın. Ben bakıma muhtaç bir adamım ay. Bir ipim bir şeyim dayı. Bakıma muhtaç bir adamım. Baksana amına koyayım. Abdullah Öcalan gibi pezevenke bakıyorlarsa bana da dedi baksınlar. beş bin beş yüz lira adam asgari ücretle mi geçinecek? Neyle geçinecek? AK Parti de aynı bok, C H P de aynı bok. Çıksın bu herkese arbar bir konuşsun. Atatürk'ün arkasına sığınmış. Atatürk'ü savunan yok ki. Allah'ın vereceği savrı. Aha bak annemle dayım bakıyor. O adamların durumu da nanay. Yazık. Şükür de. Tayyip Erdoğan'ın hanımı porsiyonu nasıl küçüldün diyor ya. Sarayda onlar porsiyonu koca koca büyül diyorlar. Annem de nereden kısacaksın diye onun hesabını yapıyor. Kusura bakma. Allah'ım bu annelere ecir sabırlar versin abi.
Bence yani e, bu yasanın çıkma nedeni iki tarafın da yalan söylemesi değil de ve AK Parti'nin biraz sosyal medyada e, troll olarak gücü var diyebilirim. Yani sosyal medyada çok AK Parti destekçisi yok ve bundan rahatsız oluyor da olabilirler. Zaten e, televizyondaki çoğu ulaşım kanalları AK Parti'nin elinde, medya. Büyük olan.
Yani o onların önüne geçmek için mi?
Ben şöyle düşünüyorum. E, sosyal medyada şu an çok büyük bir AK Parti aleyhinde bir gençlik var.
Evet.
Bunu kontrol altında tutmak için yaptıkları bir yasa olarak düşünüyorum ve e, bunu söylerken de çok geriliyorum mesela. Çünkü başıma bir şey geleceğinden korkuyorum. Öğrenciyim.
Yani güvenlik kaygısı mı?
Evet, kesinlikle.
Yani ülkede özgürlük yok mu sizce? Yani bu kadar da konuşamıyor muyuz?
Yani bence ya özgürlük tamamıyla yok değil ama kısıtlıyız kesinlikle yani. Bir özgürlüğümüz bir yere kadar var. Bir yerden sonra çok korkuyor insanlar. Ben dahil.
Peki bu çıkan yasa özgürlüğümüzü daha da kısıtlıyor mu?
Bence ya birçok e, hukuksuz yapılacak olan şeyin önüne bir hukuk e, belgesi göstermek adına yapıldığını düşünüyorum.
Vallahi hiçbir bilgim yok abi. Ne desem yalan olur.
E, herkes kafasına göre yalan söylerse iyi olmaz tabii. Gerçek olmayan şeyler.
Yani iktidar mı yoksa muhalefet mi söylüyor yalanı?
Bence muhalefet söylüyor.
Nasıl söylüyor abi yalanı? Mesela ne gibi yalanlar?
E, ya bazı milleti e, galyana getirmek için yalan söylüyorlar. Bence doğruları yazsalar daha iyi olur yani.
Yani ne tip yalanlar mesela örnek verebilir misiniz?
Nasıl bir örnek vereyim? Aslı olmayan şeyler yani her türlü.
Vallahi kimin yalan söylediğini ben de bilmiyorum. Zamanı gelince öğreneceğiz.
Kesinlikle muhalefet sevgili kardeşim. Çünkü gerçekleri değil mi gençler? Gerçekleri, doğruları konuşan niye bu yasadan Gomusu? Niye bu yasaya karşı çıksın? Sadece gerçekleri, yirmi dokuzuncu madde, gerçekleri, doğruları söyleyeceksin diyor. Bu yasaya tabii muhalefet kesimi, muhalefetin gazetecileri karşı çıkıyor. Yani doğrudan, doğru söylemekten sen niye gocunursun? Seni ne rahatsız ediyor? Tamam. Yalan, iftira yirmi dokuzuncu madde biliyorsun. Açıp okuyayım mı yirmi dokuzuncu maddeyi? Biliyorsun. Çok aç. Yani doğruları, gerçekleri konuşacaksın. Kesinlikle algı yalan yapmayacaksın. Milleti galyana getirmeyeceksin. Onun açıklamaları var.
Ne gibi yalanlar söylüyorlar mesela?
Şimdi hocam yani yalan, iftiralar mesela yani çok gördük. Şu anda aklıma örnek gelmiyor ama çok gördük.
İkisi de yalan söylüyor. İktidarı kasa başındakiler, muhalefeti de masa başındakiler olarak adlandırıyoruz. İkisinden de bu ülkeye hayır gelmez.
Yani iki taraf da yalan söylüyor diyorsun.
Yani iki tarafta artık halkın güveni kalmadı iki tarafa da. Çünkü borç, borca dayalı para sistemi var. Diğer taraftan da muhalefet de kim cumhurbaşkanı olacak, kim başbakan olacak? Bunların peşinde. otuz altı kez oturuyorlar, kalkıyorlar, resim çekiyorlar. Altın gününe dönmüş bir muhalefet var.
Bence yani şu şartlarda iktidar söylüyor diyebilirim.
Yani birkaç örnekle açıklar mısınız?
Yani ekonomi bu haldeyken dolar, euro, mesela bir test kitabı almaya gidiyoruz yüz seksen iki yüz lira. Dezenformasyon yasası şu anda çok saçma bir şey. İlk önce bir ekonominin e, toparlanıp düzeltilmesi lazım şu, şu şartlarda.
Yani hangi amaçla çıkartıldı sizce bu yasa?
Bence ekonominin üstünü kapatmak için çıkartıldı.
Ee, şöyle söyleyeyim, bundan faydalananlar yalan söylüyor. Yani e, dezenformasyon e, taraftarı olanlar yalan söylüyorlar. Çünkü kendi işlerine öyle geliyor. Dolayısıyla muhalefeti suçlu buluyorum bu.
Yani kim fayda sağlar abi sizce bu yasada?
Bu yasadan halk, millet fayda sağlar.
Yani bu dezenformasyonla mücadele yasasının çıkması doğru mu sizce?
Doğru. Çünkü biz etkileniyoruz, bizi kandırıyorlar.
Kim kandırıyor?
Ee, yalan haber yapanlar.
Kim onlar?
Onlar belli değil.
Yani iktidara mı yakın, muhalefete mi yakın?
Muhalefete yakın.
Muhalif. Yani muhaliflerin e, yalanına mı engel olacak?
Ee, evet, iktidarı indirmek için çeşitli taktikler bunlar.
Yani ne tip yalanlar uyduruyorlar mesela?
Yani işte falan bakan işte görevden alınacak, işte enflasyon şöyle oldu vesaire, böyle insan günlük hayatını etkileyecek haberler çıkıyor.
Yani bunun önüne geçmek için de bu yasa çıkarıldı diyorsun.
Bunun önüne geçilmesi lazımdı, geç bile kalındı.
Valla ben bence e, şu anda şey iktidar yalan söylüyor gibime geliyor.
Ne tip yalanlar söylüyor abi sizce?
Yani dezenformasyon e, olayı aslında çok fazla detayıyla incelenmesi gereken bir şey. Yani bizim halkımızda bunun konuda fazla da bir bilgisi yok.
Yani amaç neydi bu yasanın çıkmasında?
Valla amacın ne olduğunu fazla ben de bilmiyorum ya, emin ol.
Yani kimileri doğruların üstünü örtmek, doğruların e,
Ha, doğruların üzerine örtmek gibi bir kaygıları olabilir. Çünkü mecliste araştırılması gereken o kadar çok şey vardı ki hepsinin üstü örtüldü veya araştırılmadı. Ya farklı bir e, kanun çıkarılıp hepsinin araştırılması olabilir.
Ya benim fikrimce iktidar yalan söylüyor zaten çünkü çoğu haber kanalları bildiğim kadarıyla e, onların elinde ve haber e, kuşağı onlar tarafından yönetildiğini bildiğim için e, tanıdıklarım var içeride. Bir abim zaten bir kanalda çalışıyor. Ben bu yüzden iktidarın bu konuda e, yalan söylediğini düşünüyorum ve tabii muhalefet de yapıyor olabilir ama ağırlıklı olarak iktidarın söylediğini düşünüyorum.
ne gibi yalanlar söyleniyor mesela?
E, mesela ülke gündemine dair e, ülkenin iyi durumda gittiğini, gidişatın iyice yükseldiğini ve e, ülkemizin gitgide iyileştiğini söylüyorlar ama tamamen bir batış var şu an. Ben bunu görüyorum e, ve bu haberin yanlış yansıtıldığının da farkındayım. Bu mesela büyük bir yanlış.
Peki bu yasa niye çıkarıldı sizce?
Ya bunun önüne geçilmesi içindir büyük ihtimalle ama pek bir işe yaradığını şu an görmüyorum ben. Bu yasanın olduğundan bile haberim yok yani, o derece söyleyeyim size.
Öyle şimdi ona hiçbir malumatım yok, ona hiçbir netice veremem yani, ona bir şey diyemem, karar veremem. Yani çünkü öyle bir şeyim olmadığı için karar veremem.
Bizce muhalefet.
Nasıl yalanlar söylüyor abi?
Yapamayacağı şeyleri vaat ediyor.
Mesela?
Ne diyeyim yani? Bu kadar. Fazla konuşmak
Yani bir, mesela birkaç yalanla örnek verebilir misiniz?
Ya işte biz işte İstanbul'u şöyle iyi ettik, böyle etti, iyi ettik diyorlar ama yani öyle bir iyileştirme de yokmuş bildiğim kadarıyla.
Yani iktidar yalan söylemiyor, muhalefet mi söylüyor?
Muhalefet gibi geldi bana.